Uzmanlar resmen açıkladı. Simit yemeden bir kere değil defalarca düşünün. Öyle karar verin. Haberin tamamını sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. Simit akciğer kanserine sebep oluyormuş. Glisemik indeksi yüksek gıdaların fazla tüketildiğinde akciğer kanserine neden olduğunu söyleyen araştırmacılar bu gıdalar arasında simit, beyaz ekmek ve mısır gevreğinin bulunduğunu açıkladı. Uzmanlar glisemik indeksi yüksek olan gıdalar konusunda vatandaşları uyardı. Glisemik indeksi yüksek gıdaların fazla tüketildiğinde akciğer kanserine neden olduğunu söyleyen araştırmacılar bu gıdalar arasında simit, beyaz ekmek ve mısır gevreğinin bulunduğunu açıkladı. Teksas Üniversitesi MD Anderson Kanser Merkezi'nden uzmanlarının yürüttüğü araştırmada akciğer kanseri teşhisi konulan kişilerin sağlık verileri incelendi. Sonuçlara göre GI'si yüksek besinlerle beslenen kişilerde bu tip gıdalarla beslenme oranı düşük olan kişilere göre akciğer kanseri riski %49 daha fazla çıktı. Araştırmayı yürüten uzmanlar bu yiyecekleri tüketmemenin akciğer kanseri riskini azaltmada oldukça etkili olduğu görüşünde. ABD'de bu yıl 150 bin kişinin akciğer kanserinden dolayı hayatını kaybettiğini söyleyen Doktor Melkonian, glisemik endeksi ile akciğer kanseri arasında doğrudan bir ilişkinin olduğunu vurgulayarak 1905 hasta üzerinde çalışma yaptık. Hiç sigara içmeyen kişilerde de akciğer kanserini saptadık. Bu kişilerde yüksek glisemik endeksi vardı ve sigaranın iki katı etkiliydi. Sigara içen ama düşük glisemik endeksi olanlarda ise kansere yakalanma riski %31 dedi.